Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Detaylara geçmeden yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Özellikle Irakli Azarov transferinde önemli bir gelişme var. Trabzonspor öyle bir teklif yaptı ki açıkçası yani resmen ben bu transferi yapmayacağım dercesine çok komik bir rakam önerdi E, Dinamo Batum takımına. Dün biliyorsunuz Arçil devreye girmişti. Trabzonspor yönetimi Arçil'i devreye sokmuştu. Neler konuşuldu? Durum nedir? Yeni bir Avrupa takımı devreye girdi. İşler biraz zora doğru gidiyor. Onu belirtelim. Ama detaylarını birazdan sizlerle birlikte paylaşacağız. Bu arada bir stoper içinde Trabzonspor araştırma başladı. Yine Gürcü bir oyuncu. on sekiz yaşında. Onun detaylarını yarınki videomuza saklayacağız. Onu sadece bilgi olarak verelim. İsmi falan bizde saklı ama hani şu an Trabzonspor'un öyle çok yoğun bir stoper arayışı yok. Ama takip ettiği oyunculardan bir tanesi on sekiz yaş milli takımında da e, çağrılan bir isim. Onun da detaylarını yarın hem Giresunspor maçı biliyorsunuz bu akşam yirmi bir kırk beşte o maçın değerlendirmesini yapacağımız bir e, videomuz olacak yarın. Hem de diğer transfer gelişmelerini o video içerisinde yayınlarız. E, isterseniz çok kısa Giresunspor maçı öncesinde ideal on bire bir kısa değinme yapıp ondan sonra transferde yaşanan gelişmelere geçeceğiz. Trabzonspor yirmi bir kırk beşte dedik, Giresunspor'la karşılaşacak. Ligde yoluna e, kayıpsız devam etmek istiyor. Tabii Avrupa defterini kapattıktan sonra Trabzonspor tüm gücünü artık lige vermek zorunda. E, biliyorsunuz ilerleyen haftalarda kupa maçları başlayacak. Yine zorlu bir hafta, zorlu haftalar Trabzonspor'u bekliyor. Ama en azından Avrupa Ligi'nden veda edilmesi ki bir haftada üç maç oynayan bir takım için sakatlıklara da baktığımız zaman e, bu, e, bu yorucu temponun Trabzonspor'u futbolcuları yorduğunu ve sakatlıkların e, sakatlıkları getirdiğini de açıkçası görüyoruz. E, dört önemli isim yok. Biliyorsunuz Giresunspor karşısında e, Cornelius, Gervinho, Bruno Peres ve Trondsen bu akşamki mücadelede yer alamayacaklar. Peki Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı bu akşam Giresunspor karşısına nasıl bir on bir çıkaracak? Oradan başlayalım. Kalede Uğurcan, sağda Serkan, ortada Edgar ve Vitor Hugo, sol bekte İsmail Köybaşı, hemen ön libero'da Berat, onun önünde Hamşik, Bakasetas, sağda Abdülkadir Ömür, solda Nwakaeme ve forvet hattında da Djaniny ile Trabzonspor'un bu akşam mücadele etmesi bekleniyor. Rakip ikide sıfır yapmış. Henüz gol atamayan bir takım Giresunspor. Biliyorsunuz bizden de iki oyuncu aldı Giresunspor. Flavio ve Diabata Giresunspor forması giyiyorlar. Onu bilgisini de verelim. Ama bu karşılaşmada oynarlar mı oynamaz. Son maçta oynatmıştı Diabata'yı. Flavio zaten oynuyordu. E, bu akşamki maçta bilmiyorum şans verir mi Hakan Keleş e, bu Trabzonspor'un iki kiralık oyuncusuna. E, ama Trabzonspor açısından çok zorlanacağını düşünmüyorum. Evet, önemli eksikler var Trabzonspor'da ama hani Giresunspor'un lige yeni çıkan bir takımı, E, Karadeniz'in bir başka temsilcisi ama Trabzonspor'un hedefi doğrultusunda tüm maçlarını mutlak ve mutlak kazanmak zorunda olan bir takım. Eksikliklere rağmen Trabzonspor'un bu maçı çok fazla zorlanmadan açıkçası kazanacağını düşünüyorum ama Giresunspor'da artık bir yerden başlangıç yapmak isteyecektir. E, iki maçta sıfır çektiler. E, gol atamadılar. Henüz puanı yok. İster istemez bu böyle devam ettiği sürece futbolcularda bir özgüven kaybı yaşanır. Onlar da mutlaka bir çıkış maçı olacaktır. Onlar da e, kendi oranlarında mücadele edip puan almaya çalışacaklardır. Ama Trabzonspor'un takım kadrosuna bakıldığı zaman e, bu karşılaşmanın favorisi olduğunu söylemekte fayda var. Trabzonspor'umuza başarılar dileyelim ve geçelim transferdeki detaylara. Dün sizlere Trabzonspor yönetiminin Trabzonspor'un eski futbolcusu e, Arçil'i devreye soktuğunu söylemiştik. Irakli Azarov transferi konusunda. Ama öyle bir teklif yapıldı ki açıkçası yani ya, e, Trabzonspor bu oyuncuyu gerçekten istiyor mu diye düşünmeye başladım. Çok eleştirmeyeceğim. Birazdan değineceğim. Belki Trabzonspor'un da haklı olduğu nedenler olabilir. Fakat biz daha önceki haberlerimizde birçok arkadaşımız Trabzonspor'un dört yüz elli bin euroluk bir teklifinden bahsetti. Muhtemelen bu teklif sözlü olarak yapıldı ama ilk kez menajeri vasıtasıyla dün Trabzonspor yönetimi Arçil üzerinden menajerine bir teklif sundu. Biz hep dört yüz elli bin euro diyorduk ama bu rakam değil, neredeyse bunun yarı fiyatı. iki yüz elli bin euro. Yani düşünebiliyor musunuz? Oyuncuyu bir nokta ikiye satmayı planlayan, birazdan bahsedeceğim yeni bir e, takım daha devrede. İşte Krasnodar, Anderlecht, Brüj, Rusya'dan bir başka takımın istediği bir oyuncuya Trabzonspor'un verdiği rakam iki yüz elli bin euro artı bir sonraki satıştan yüzde kırklık pay Arçil üzerinden menajerine iletildi ve menajerin e, söylemi, menajerin açıklaması e, şunu söylüyor Arçil'e. Yani Arçil ve Şota, siz bizim için çok değerlisiniz. Sizin için yapamayacağımız şey yok. Ama hani Trabzonspor e, Dinamo Batum takımının düşündüğü rakama yakın yüz, yüz elli, iki yüz bin euro olsa diğer Avrupa takımlarını da hiç hiçe sayarız. Ama Trabzonspor'un verdiği rakam yani istenilen rakamın neredeyse beşte biri gibi bir rakam. Ama benim anladığım kadarıyla bu e, Trabzonspor bu oyuncuyu gerçekten almak istiyorsa e, diğer o, e, takımların tekliflerine rağmen, yani diğer takım bir iki yüz, bir üç yüz de verse Trabzonspor bu oyuncu anladığım kadarıyla bir milyon euro karşılığında artı bir sonraki satıştan yüzde kırk istiyorlar.
Belki yüzde otuza da anlaşılabilir. bir milyon euro bonservis bedeli karşılığında Trabzonspor bu oyuncuyu Archie ile olan menajerinin diyaloğundan ve kulüple olan yakınlığından hesaba katarak bu transferi bir milyon euroya bitirebileceğini söyleyelim. Ama Trabzonspor önce bu rakamı sundu. Menajerden bu açıklama geldi, yani gelelim Trabzon'a, sorun yok, sizin için bunu yaparız ama hani arada bir yüz, yüz elli, iki yüz bin olur bir pazarlık aşaması, eyvallah, ama arada neredeyse beşte birlik bir e, fark var. Hani bir milyon euroya belki razı ederim onları, dört kat bir fark var. Hani Trabzonspor biraz fiyat yükseltir, istenilen rakamlara gelirse seve seve biz bu oyuncuyu Trabzonspor'a siz varsınız diye veririz diyor. Ama burada bir parantez açalım. Bir farklı parantez açalım. Ee, özellikle Gürcü medyasında şöyle bir tepki var menajere karşı. Bu menajer, söyledik daha önce, daha çok Rusya pazarıyla çalışıyor. Rusya'daki takımlarla arası çok iyi ve biliyorsunuz Gürcüler de Rusları çok fazla sevmez. O nedenle medyada özellikle köşe yazarları, sporla ilgilenenlerin çoğu menajere neden bütün Gürcü futbolcuları Rusya'ya pazarlıyorsun diye bir tepki var. Hani bu da belki Trabzonspor lehine kullanılabilecek bir şey. Bunu Archie söyledi. Ee, yani Trabzonspor devreye girer, fiyat yükseltirse bir Avrupa takımına gitmek, Rusya'daki bir takıma gitmekten daha kolay olur. Çünkü zaten bu konuda eleştirilen bir menajer var. Ama dediğimiz gibi Trabzonspor çok düşük bir rakam söyledi. iki yüz elli bin euro. Hani belki dört yüz dört yüz elliye çıkacaklarını da beyan ediyorlar ama daha sonra ikinci bir telefon görüşmesi, çünkü araya bir başka takım girdi demiştik. Araya İsviçre'nin Basel takımı girdi. Trabzonspor Basel takımının teklifini sordu. O iletildi. Muhtemelen yeni bir teklif hazırlayacak Trabzonspor ama hani bu söylenen rakama bu transferin olma olasılığı bana göre şu an yüzde sıfır. Yani çok düşük ihtimal. iki yüz elli bin euro, bir nokta iki milyon euro. Hani pazarlıklarda belki bir milyon euro iner. Basel bir nokta iki vereceğini ifade ediyor sözlü olarak. Bir sonraki satıştan yüzde otuz, Dinamo Batum takımı yüzde kırk istiyor. Arada şöyle bir problem var bu konuyla alakalı Basel'le. Ama Trabzonspor'un teklifi önemli. Trabzonspor yeni bir teklif yapacak mı? Yoksa hayır biz bütçemiz bu kadar deyip bu transferi noktalayacak mı? Trabzonspor'un cevabı bekleniyor. Hani biraz önce dedik ya, çok komik bir rakam. Yani bugün Trabzonspor gibi bir takıma iki yüz elli bin euro bonservisle bir oyuncu alma talebi var. Eleştirmiyorum. Niye eleştirmiyorum? Hani madalyonun diğer tarafını da çevirelim. Belki Trabzonspor'un limiti kalmamış olabilir arkadaşlar. O yüzden eleştiremeyiz. Niye? Yani Abdullah Avcı dokuz on tane oyuncu transferi yaptırdı. Ve bunlar böyle çok e, cüzi rakamlara gelmedi Trabzonspor'a. İster istemez e, belki planlamanın içerisine şunu alırız, bunu alırız diye bir limit koymuşlardır ama dediğimiz gibi çok fazla transfer yapınca Trabzonspor daha e, ayağını topa vurmayan oyuncular var. İşte e, Densfield geldi. Henüz biliyorsunuz görmedik onu. Dorukhan geldi, sakatlığı sebebiyle henüz forma şansı bulamadı. Yani alınan onca oyuncu var. Ee, belki Trabzonspor'un hani transfer limiti dolduğu için, oyuncu da satamadığı için belki böyle bir e, cüzi rakam teklif etmek zorunda kalmıştır. O nedenle diyorum yani e, kulübün iç bünyesindeki ekonomik durumu bilmediğimiz için eleştirmiyorum. Hani yoksa limit, sonuçta e, bir talep var. Çünkü e, İhsan Derelioğlu bu oyuncuyu yakın takip etmiş. İhsan Derelioğlu da scout'un başındaki isim de alınmasını çok fazla istiyor. Hoca da çok fazla istiyor. Ama gelinen noktada Basel devreye giriyor. bir nokta iki, bir nokta üç, bir, belki de bir buçuk milyon euro seviyelerine çıkacak bir e, oyuncu. Ama maalesef dediğimiz gibi Trabzonspor'un bütçesinde, yani limitinde para kalmadığı için belki böyle iki yüz elli bin euroluk bir teklif yapmış olabilir. Ee, dediğimiz gibi şu an bu transferin olasılığı çok düşük. Onu belirtelim. Bana göre şu an imkansız gibi. Ama Trabzonspor yeni bir teklif yapar. Yeni bir kaynak, kaynak yaratır. Belki bir oyuncu satışı olur. Belki e, bir sponsorluk anlaşması olur. Belki kasaya girecek olan bir e, para olur. Bunun çerçevesinde bu giren paranın da biliyorsunuz yüzde otuzunu Trabzonspor limitte kullanabiliyor. Belki Trabzonspor bir takım hesaplarla beraber bu oyuncu için bir pazarlık yapabilir ama ben ikinci kez Trabzonspor'un arayıp Basel takımının teklifini sorması Trabzonspor'un bu oyuncu istediğine yorumlanabilir. Çünkü eğer Trabzonspor istemese bu rakam, biz bu, bu rakamlara çıkamayız deyip bu defteri kapatabilirdi ama Basel'in teklifini sorduğuna göre Trabzonspor yeni bir teklif yapmaya hazırlanıyor diye düşünüyorum. Muhtemelen de bu teklif yarın e, yapılır diye düşünüyorum. Bu akşam oynanacak Giresunspor maçından sonra bu teklif yapılır diye düşünüyorum. Bakalım Trabzonspor yeni bir teklif Dinamo Batum takımına e, Irakli Azarov konusunda yapacak mı? Zaten e, Trabzonspor teklif yapmazsa muhtemelen ya Krasnodar ya da Basel takımına oyuncu gidecek gibi bir E, görüntü var. Ama Trabzonspor dediğimiz gibi Arçil faktörü devreye girince yüz iki yüze bakmadan bir takım şeyler Trabzonspor'un lehine doğru dönebilir. Ama dediğimiz gibi önce Trabzonspor bu limiti, Trabzonspor Irakli Azarov için e, önerdiği rakamı iki yüz elli bin euroyu biraz yukarıya çıkarması gerektiği kanaatindeyiz. Evet, şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Bu transferle ilgili detayları sizlerle birlikte paylaştık. Yarın bu akşam oynanacak olan Trabzonspor Giresunspor maçının da değerlendirmesi ve bu transferle ilgili yeni gelişmeler varsa ve diğer oyuncularla ilgili olarak biraz daha geniş transfer ağırlıklı bir video çekeceğiz. Çünkü başka duyumlar da var ama dediğimiz gibi bu maç öncesi olduğu için, bu gelişme yaşandığı için öyle çok fazla uzun bir video çekmeyelim istedik. O detayları yarınki videomuzda sakladık. Yarınki videomuzda bu transferle ilgili detayları sizlerle birlikte paylaşacağız. Trabzonspor'umuza bir kez daha başarılar diliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Hoşça kalın.